Kadim şehir Tokat damak çatlatan eşsiz lezzetleriyle başkent Ankara'ya taşındı. Etkinlik günleri dört gün boyunca Ankaralılara lezzet şöleni sunacak.
Eşsiz lezzetleriyle Tokat Tanıtım Günleri Ankara Millet Bahçesi'nde başladı. Tokat kültür zenginliği ve yemekleriyle damak çatlattı.
Keyifli, güzel. Yani zaten kendi yöremizin ürünleri her yerde.
Etkinlik mehteran gösterisi eşliğinde ziyaretçilerine kapılarını açtı. Siyaset, sanat ve iş dünyasının önde gelen isimlerinden birçok kişi etkinliğe katıldı.
Hem Doğu medeniyetini hem Batı medeniyetini içine sindirmiş olan bir kent. Ve şu an itibariyle Tokat bir açık hava müzesi şeklindedir.
Tokat'a özgü nam salan lezzetlerden tokat kebabı, yaprak sarma, keşkek gibi yöresel lezzetlerse başkentlilerin damaklarını tatlandırdı. Etkinlik lezzet şöleni sunmaya dört gün boyunca devam edecek.
Allah yoluna.